Doğumdan sonra küllerimden doğuyorum, gün üç. Bugün lohusa depresyonunda kısacık kestirip Severus Snape saçlarımı şekillendirmeye gidiyoruz. Bu arada bizim bulaşık makinesi bozuldu ya. İnat ettim kocam yapsın diye. Neymiş, evde tadilat işlerini erkekler yapsınmış, eril enerjisi yükselecekmiş. Anacım o makineyi kontrol edecek diye ben köylü Hatice gibi her gün sekiz posta bulaşık yıkadım elimde. Oldum mu sana yarısı soyulmuş ojeli dişil dişil enerji? Neyse, sağlıklı kahvaltımı hazırladım ve altı bin üç yüz yetmiş sekizinci kez vampir günlüklerine başladım. Hazırlandım, ilk pilates dersime gidiyorum. Acilen şu kadına geri dönmem lazım. Bu yazı kaçırmış, hot mom summer yapamamış olabiliriz ama Ocak ayına hot winter witch bitch gibi bir akımla girebiliriz kızlar. Size güveniyorum. Bu arada kaç kilo verdiniz ya? Ben on üç. Durmak yok, daha on yedi var gidecek. Kahvaltıya ve spora tik attıysak sıra saçlarda. Atlıyorum arabaya, uzun bir trafik var. Birazcık araba konseri derken niyet ettim şu koltuktan mutlu kalkmaya. Ve wow, who is that chick? Buram buram fön kokusunu bile özlemişim. Sahi en son ne zaman kuaförden çıkan kadın özgüveniyle dolmuştum böyle. Neyse aşkım, yeni saçlarımı nasıl buldun? Yeterince her sabah uyanıp Dyson'a saçını yapan influencer fönü gibi duruyor mu? Ya yok mu bu arada bir Dyson işbirliği falan ya? Bu saça bence o yakışır.